Adına devlet dedik. Hatta sosyal devlet diyorsunuz arada konuşurken. Eğer sosyal devletse çok temel bazı getirileri olmak durumunda. Sistem bunu gerektirmeli. Yani işte sağlık, ulaşım, eğitim, barınma, bu ihtiyaçların bu ülkede karşılanması gerekirdi. Neden? Çünkü bir devlet var burada ve sosyal devlet olduğunu iddia ediyor. Bunlardan bir tanesi bile eksik olursa sosyal devlet olma özelliğinizi kaybediyorsunuz. Hangisi eksik? Siz verin cevabını. Kaç tanesi eksik? Hiçbiri tam değil. O yüzden hiç kusura bakmayın ama istediğiniz kadar adına devlet deyin, devletçik deyin, şu deyin, bu deyin, hiç fark etmez. Siz söylediniz diye orası devlet olmaz. Belli başlı kuralları var. Bu kurallar uygulanırsa, bu sistem, bu çarklar bir şekilde oturursa orası devlet olur. Sadece bir bayrakla, sadece bir marşla, sadece kurduğunuz bakanlar kuruluyla olmaz.